Hasan deyip nah çeker misin? İki dakika bekle abi hayran.
Halo.
Çekeriz, nahı çok çekeriz.
Acele çek arkadaşlar.
Çift tıklan gerçekten çift çift.
Halo, ha, halo cefa yere da.
Nah çeker misin? Mehmet abi hayran. Abi Sami Mamo abi hayran. Evet başka sıradaki.
Tamam.
Eksan Can Türk. Can Türk. Ercan ne? Eksan Can Türk abi hayran. Uğur abi hayran.
Uğra gelsin. Bütün dostlara selam olsun.
Yüde abi hayran. Çok geldi. Tamam biraz bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar çok istiyorlar abi.
Arkadaşlar biraz bekleyelim, biraz bekleyelim. Yoksa banlanır. Gerçekten.
Yoksa banlaşır.
Keleş gibidir abi hayran. Ama banlanacak.
Halo kaç kişi izliyor sizi şu an?
Eyvallah gel. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Biri yazmış abi bana
Buradan
Halo kaç kişi izliyor?
Bu da benim. Dernek hemen nur akım mo akım xo.
Ha, ha. Son P K yapan.
Sebeba dilimini tezim kere.
Oğlum banlanacak.
Abi sen şu an oturmuşsun niye?
Benim sevgilim nerede?
Nasip bu kısmet. Senin sevgilin yok ki atsın sana.
Abi abi. Tuğrul Bek.
Yâri
Abi hayran. Efe abi hayran.
O müzik hala ne yapıyor?
Tuğrul Berk abi hayran. Ne oluyor?
Arkadaşlar bulunduğum yer müsait değil kardeşim, o yüzden okuyamıyorum.
Hasan abi hayran. Dem hata.
Bas kada.
Dem hata abi hayran.
Ya bir yaptık.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Halo kim o parmaklar istiyor?
E ne bu da yayın.
Yo bendeki takipçi hepsi bunu istiyor. Biri demir abi ne yapıyorsun, ne içiyorsun hiç demir. <laughs> Hepsi ne istiyor.
E, Nabi abi kaybedip.